Seni görenler varmış orada, el ele tutuştun mu onunla? Cevabını ver, sallanma. Doğru mu yoksa palavra? Kelimeler anlatmıyorsa gözlerinin içi söyler bana. Kimleydin o gün aslında, telefonu açmadın da? Aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden ihanetin neden? Bir şey söyle, bakma öyle. Bu kadar olmaz, gözün doysun. Sebebi ne olursa olsun, yapılmayacak şeyler var. Tehlikeli bir o kadar. Bildiğim yalnız duyduğum kadar. Bir de sen acaba neler var? Aklımda bin türlü soru, bulamadım bir sorunu. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bay bay tren, gitme söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden ihanetin neden? Bir şey söyle. Bakma öyle. Sigor.
Alo abi.
Dur be, hemen arama ya. <laughs> Hadi ara artık.
Alo abi.
Oh, alo efendim abi.
Abi rahatsız etmiyorum ama çok önemli bir şey söylemem lazım.
Abi kafam taşşak gibi, ne oldu lan?
Dinlemen lazım abi.
Oğlum bak, beni kızdıracak şeyler söyleme, şu an çok iyiyim.
Abi belki kızarsın ama kesinlikle söylemem lazım.
Ne bok yedin yine, hadi söyle.
Abi çok benlik değil de senin bu senin hatunu dubleks bir evden çıkarken görmüşler abi.
Nereden çıkarken görmüşler?
Dubleks bir evden çıkarken görmüşler abi.
Ee, oğlum bizim kızın bir sürü arkadaşları var biliyorsun. Bu arada hangisinden bahsediyorsun? Ee, anlamadım, bir söylesene bir daha.
Abi çok istemiyorum ismini söylemeyi ya.
Yo yo oğlum, ben hangisi olduğunu nereden bileceğim?
Neydi lan karının adı?
Ha sen şey diyorsun. Dört gün önce barda tanıştığımı. Yok o olamaz ya. Onu ben bile görmedim amına koyayım.
Cemre abi, Cemre.
Ha Cemre'yi diyorsun. Şu beni bir kere aldattığını söylediğin, daha sonra yalan olduğunu bana yalvara yakara tekrar barıştığımız.
Evet abi.
Ne olmuş oğlum yine?
Bu sefer, bu sefer eminim abi.
Gerçekten bununla ilgili yeni haber aldıysam yemin ediyorum çok kötü bir şeyler olur. Çok kötü şeyler olur, ortalığı karıştırırım.
Abi hem hem haber hem görüntü abi.
Görüntü mü?
Evet abi.
Ne olmuş abi?
Abi senin kızı yapboz gibi parçalayıp parçalayıp birleştiriyorlarmış abi.
Oğlum ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? O ne demek lan? Biz tekrar barıştık. Alo.
Abi çok üzgünüm ama abi senin kızın kapısında pide kuyruğu bekler gibi bekliyorlarmış.
Oğlum ne diyorsun? Her şeyi anlat, her şeyi anlat.
Abi
Artık her şeyi bilmek istiyorum.
abi senin kızı elek etmişler, makarna süzüyorlarmış.
Başka? En kötüsünü söyle.
Geçenki inanmadığın mevzu var ya abi.
Hangisi?
Kanıtlarıyla elimde.
Açık açık söyle abi zaten. Ben büyük ihtimalle ya vururum ya vurulurum.
Abi senin kızı otoban etmiş, H G S ile bilet kesiyorlarmış abi.
Şaka mı yapıyorsun? Ha!
Çok ciddiyim.
Abi ya! Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle. Durma öyle. Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle. Amına kodumun kızı. Durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle.